Yayın.
Tamam. Ceylan yapıyor.
Hmm, evet. Dokunuyor artık rüzgar.
Dokunuyor.
Cebrail Nezerov hoş geldin. Azerbaycan'a selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Cebrail Nezerov hoş geldin. Nasılsın? Aleyküm selam. İyiyiz çok şükür. Oğluma gidiyorum. Teşekkür. Video paylaşmıyor musun? Ben mi görmüyorum acaba? Cebrail Nezerov. Allah iyilik sağlık versin. Azerbaycan'a selam.
Selam selam.
Görmüyorum çünkü. Bildirim gelmiyor. Cebrail Nezerov. Hmm. Hoş geldin. Doğa hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Oğluma gidiyorum, Hakan oğluma. Hmm.
Gözlüğümü takmam lazım. Rüya, hoş geldin. Teşekkür ediyorum Rüya Hanım. Teşekkürler. Aleykümselam, enişteye selam demiş Doğa.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bir dakika dur. Şimdi söyleyebilirsin.
Aleykümselam Doğacığım, seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim ee, Cebrail Nezerov. Çok sağ ol. <laughs> Ee, diyor ki e, enişte ne zaman geliyorsun Sakarya'ya diyor.
Hmm.
<laughs>
Ha. Ha, bak.
Ah ah bir bilsen. <laughs> Ne zaman geleceğiz bilmiyorum. Bir bilsem.
Ya.
Bir bilebilsem de.
Size mi gelmiş o?
Yok e, zaten Sakarya'da da.
Evet. E, gitmemiş mi yani?
İnşallah gerçekten gidiyorum. Gitmek istiyorum. Hatta bugün lafı geçti de. Bizim Emel'le lafı geçti. Emel canlı yayın yaptı ya. Emel. Bir gün gidelim Sakarya'ya dedi. Havagil'e gidelim. Dedim ne istiyorum gitmeyi, ne zaman bakalım bilmiyorum. Çok yoğunum çok. O kadar yoğunum ki. O kadar yoğunum yani arkadaşlar.
E, şey sınavım var bir de, biliyor musun?
Evet, bir de sınava çalışıyorum.
Onu, onu da söyle yani.
Sınav.
He.
Evet biliyorlar da. Kış gelecek. <laughs> Kar yağacak. Kış, kış gelecek. Rize'ye kar yağmış. Duydun mu?
Yağacak dedi adamlar ya.
Ha?
Söylediler, yağacağını söyledi.
Ha söylemiş miydi?
Ben dinledim televizyonda da.
Ha.
Yükseklere yağacak dedi ya.
Rize'nin dağlarına kar yağmış. Duymamıştım. Ha, eşim dedi. <laughs> Metin Çalışkan hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aa, sağ ol Metin Çalışkan. Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin? Ha, Allah uyuyanlar. Ha, teyze teyzesi video atmış. Doğan'ın biliyorum diyor kar yağmış Rize'den e, e, video atmış.
Ha. He.
Evet ya, normal mi bu? Bu mevsimde? Bilmiyorum ki bu normal mi?
Normal değil.
Normal mi?
Değil, değil. Normal değil.
E, şey Doğa biliyordur o taraflara eğer böyle bu zamanda yağıyorsa.
Ee, nasıl? Aynı Rusya tarafının iklimini yaşıyor olabilir normal.
Rusya'nın iklimi var orada ya.
Hava hoş geldin. <laughs>
Benim hava mı?
He, hava.
Hava mı?
<laughs> He, geldi de.
Merhaba hava, merhaba. Hep gezdiriyorum bunu, hep gezdiriyorum ya.
Ha, anladım. Yağmış. Önceden de yağmışmış. Bu zamanda kar.
Ha, ha. Ha, Rusya tarafı bitiyor.
Yani çok erken. Ee, bilmiyorum tabii de. O tarafın şeyine güneş vuruyor. Ama sana geliyoruz Emel'le, haberin olsun. Hmm.
Haydi baksana. Binin oradan otobüse gidin.
Yaz, yazıları güneşten göremiyorum ki, güneş vuruyor şu anda.
Otobüse binin gidin.
Evet, biraz erken yağdı diyor. Ha Doğa. Çok geziyor. Kız çok mu geziyor mu? Oğluma gidiyorum oğluma. Torunumu görmeye gidiyorum. Kaç gündür görmüyorum torunumu.
Ne diyor hava, ne diyor?
Çok geziyor diyor, eli diyor. <laughs>
Ne diyor?
Kız kaç gündür torunumu görmüyorum. Bir gideyim bakayım ne yaptılar. Hava biz gelince Emel'le biraz daha uzatırız, on metre olursun.
Ne diyor hava?
Tamam mı?
Ne diyor hava, ne diyor?
Gelin diyor vallahi beş metre yatıyorum diyor da.
Ha valla doğru söylüyor.
Biz gelince on metrede biz yatarız, Emel'le olur, tam olur. Evet Doğa. Doğa, borçların hangi birini ödeyeceksin? Düğünler çok, bilezik takacaksın daha oğluma. Öyle ya değil mi? Ha, hayır mı?
Hayır hayır.
Yok, takacak. Bilezik takıp gelecek Adana burmasından.
Ulan. Hayır hayır hayır.
Bütün arkadaşları çağıracağım zaten oğlumun düğününe inşallah.
Bak öyle şey
Gerçekten istiyorum ha.
Bak öyle şey söylüyor.
Şaka canım ama sen de.
Olmaz, onun şakası olmaz.
Olur olur. Bir şey olmaz. <laughs> Şey, hava biz gelirsek Emel'le Allah nasip ederse beş metre sen beşer onar onar uzanır uzatır yatarız. <laughs> Zaten davetlisiniz yani. Ben bilezik istiyorum diyorum ya oğluma. Takacaksınız. Cumhuriyet altını.
Ha.
<laughs> Bak enişteniz kıyamıyor bak bak. Bak enişteniz kıyamıyor, gördün mü, istemiyor. <laughs> Zaten davetli sayılıyorsunuz yani. Hava gelecek, köçek oynayacak. Ondan sonra şey.
Ee, dur. Serpil de gelecek. Serpil'in hobileri gelecek. Halay çekecek mecbur. Ondan sonra kim var? Kim gelirse artık. Yani yok öyle bir şey. <laughs> Güneşten yazıları zor görüyorum. Şöyle şeye alayım da bir dakika. Ha. <clears throat> Ay, evet evet. Serpil güzel halay çekiyor. <laughs> Bana ne abla dayı teyze olmayaydınız. <laughs> Abla dayı teyze bacı kardeş olmayaydınız o zaman. Zor, ağır yani.
Kim önce yaparsa biz onlara gideriz.
Değil mi? Bak.
Hava gidiyor, biz hava yine gideriz.
Ha, bak hava gördün mü? İnşallah senin kızlardan biri oğlun ya da kız neyse.
Abi gideriz ama ha.
Ha, kim önce davranıyorsa biz düğüne gidiyoruz. Ne alacaksın ne be?
Vallahi Allah o güne bakar ya, Allah nasip ederse.
İyi de biz bilezik, bilezik istiyoruz, Cumhuriyet altın istiyoruz.
Ya ya ben ben güzel bir tane gümüşten güzel bir şey getiririm.
<laughs> Tahir olsaydı Tahir'e ben şey alacaktım. O leğeni halletmiş de kuzine soba alacağım. O odun kıran gözlemeci birini istiyor. Ona şey alacağım.
Hı.
Kuzine soba alacağım.
Bak. <laughs>
<laughs> İçinde börek yapacak, odunu kıracak hatunu. Odunu kıracak, yakacak.
He.
Kuzine de çay, üstünde çay. Abo ne güzel olur. Tamam hava, tamam. O iyiymiş kız hava. Tamam geliyoruz. <laughs> Altın istemezmiş hava.
Yo yo götürürüz olur mu?
Sen de var.
Götürürüz götürürüz.
He, kuzine soba var mı Doğa? Oo çok güzel. Harika. Çok severim kuzine sobayı. Hele de kışın var ya Allah içinde köz olacak. Hii, patatesi atacaksın içine. İçine bir somun ekmek. Hii, üstünde çayı koy pişsin. Sonra da güveçte şeyi koy. O yemek neyse artık.
Oo, daha ne?
Fasulye veyahut ım, türlü. Hii, karnım mı acıktı yoksa benim?
Evet evet. Ben de turşu.
Abo benim karnım mı acıktı yoksa? Ay çok severim köy ekmeğini.
<laughs>
Şey ablam diyor köy ekmeği yapıyor diyor Doğa da var bende kuzine diyor.
He.
Olmaz olur mu?
He, olur tabii.
Olsun yani. Of of amanın amanın patatesi koy içine.
Evet.
Fırının içine.
Evet.
Enişte duymasın diyor.
<laughs>
Ay. Hmm.
Ha, he. Hava ne? Evde, evden mi arıyor? Evden mi baksa?
E, tabii yayın telefondan yayına katılıyor.
He, evde de.
Kim e, yazıdan gözlerimi göremiyorum ki güneş vuruyor da.
Güneş indirsene.
Ha Emel de gelmiş. Ha Emel geldin mi?
Hoş geldin. Hoş geldin bizim kız bak.
Hoş geldin Emel'ciğim, hemşehrim. J, e, J- kim abla demiş? Ha, karnı acıkmış enişte duyuyor musun? <laughs> Şey yok, dur bakayım.
Kime ne diyor hava?
Jiso hoş geldin. Merhaba. Nereden katılıyor bu? Brezilya mi? Yok. Nasılsınız arkadaşlar? Vallahi çok da güzel. Tabii biraz hafiften hava böyle soğuk olacak, kar yağacak dışarıda. Oh ne tatlı hava. Ondan sonra kuzuneyi yakacaksın. Değil mi Nebi? Meşe odununu atacaksın içine.
Evet evet abi.
Of çıtır çıtır yanacak böyle.
Oo, daha neler neler vay anam vay.
Köz yanacak böyle.
Ey, ey.
Oo, nerede o günler değil mi?
Bu neler neler söylüyor vay babam vay.
Türkü çığırıyor.
Vay anam vay.
Vay anam vay. Amin amin. Allah sağlık versin tabii ki.
Ağır geldi. Simge de pahalı ya.
Amanın Emel nasıl güzel olur, nasıl tatlı olur. Of. Bahçeli bir evde. Of. Ben çocukken e, kuzinemiz sobamız vardı. Çok kullandık öyle Emel. Doğa, hava.
Evet.
Ee, e, normal soba da kullandık ama kuzine soba da kullandık. O zaman doğalgaz yoktu.
Ha şimdi asortik olduk. Şimdi asil sosyetik olduk.
Sosyetik. Şimdi elit olduk elit.
Ya ya ay babam vay.
Değil mi kız hava? Elit bayan olduk şimdi elit. <laughs> Of mandıra tereyağı. Abo kız biz bir, bir araya toplanmamız lazım bizim ya. Olmuyor böyle.
Şuradan şey alacağız.
Gerçekten olmuyor. Ha nasıl?
Şuradan ekmek alalım mı? Bir daha bir daha döneriz dönemeyiz.
Alacaksın mı? Bu taraf ters mi olur? Ha al tabii şimdiden.
Açtık abi. Alalım da öbür tarafı şeye gideceğiz ya.
Şimdi buradan bir fırından tam buğdaylı ekmek alıyor bak eşim şu anda. Köy ekmeği gibi.
Bu bize olmasın da zor diyor.
Şuradan mı? Şuradan.
Evet.
Bakayım görünüyor mu?
Şurada durayım da.
Şurası aslında burada şey var. Ee, yasak değil mi burada durmak?
Ne var burada? Yok ya, neyse olur. Burası diye bir şey yok herhalde. Buraya bir şey yok.
Gerçekten. Şimdi şuradan ekmek alacak eşim. Tam buğdaylı ekmek çok lezzetli. Esmer ekmek. <clears throat> Oğluma yakın bir fırında. Buraya geldiğimiz zaman alıyoruz buradan. Ömercan. Burası Eskişehir. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum Ömercan. Ee, burası e, Çamlıca ve Ertuğrul Gazi birleşimi diyeyim. Hem yakın birbirine oğlumun evi. Dünürümün, dünürümle birlikte. Dünürüm Ertuğrul Gazi'de, oğlum Çamlıca'ya ama yakın birbirine. <clears throat> Ha. İyi olurdu kız hava. Vallahi ne iyi olurdu. Geleydin keşke. Doğa fındıkları topladın mı? Fındıkları ne yaptın?
Bitmiş ekmek bitmiş.
Bitmiş mi? Ha.
Bir tane kalmış vallahi.
E yeter artık, ne yapalım? Verir misin bana bir dakika?
Allah'tan yetiştik yani.
<clears throat> Bir dakika. Bir tane kalmış. O da eşime nasipmiş. Dilimlenmiş.
Başka da yok.
Bak böyle esmer ekmek.
Erken bitiyor erken.
Ha, evet.
Erken bitiyor.
E neyse bir tane aldın gene yeter.
Yok başka yok.
Böyle dilimlenmiş vaziyet ekşi ekşi bak nasıl kokuyor.
Evet göster arkadaşlar.
Gösterdim ki. Neyse. Aa bize ayırdın mı bizim fındıkları? Ha gönder.
Kim o?
<laughs> Şey doğa fındık topladık diyordu da geçen gün. İsteriz fındıkları.
<laughs> Yazık değil mi adamla fındık isteyecek?
<laughs> Ay vallahi bir arsız oldum iyice. Abo.
Ayıp.
<laughs> Yo yo. Ayıp diyor. Eşim de işte ayıp diyor. Olsun biz şaka kaldırıyoruz.
Ya sus şak.
Şaka dediğimi biliyor.
Şaka olsun olmaz.
Olsun olsun bir şey olmaz. Ay kesinlikle öyledir biliyorum. Trabzon ekmeğinden mi bahsediyorsun başka mı? E, Ablanın yaptığı ekmek mi? Muhakkak güzeldir. Katılıyorum evet. Allah eksikliğini göstermesin arkadaşlar. Hiçbir nimetinin tabii ki. Hani şura güzel, bura güzel tabii ki nimet için şey yapılmaz ama tabii ki farklar oluyor.
Ha, soracaktım bak hele nerede var size nereye ekmek veriyorsunuz diye soracaktım.
Ha sorarız.
Neyse gene unuttum ama.
Geri dön soralım.
Neyse giderken de belki sorarım.
Ha, simit çok güzel evet. Nerenin simiti Emel?
Sakarya'nın mı? Kız Emel. Bak Sakarya'nın simidiyle değil mi bizi Eskişehir'imizin simitini? Bak. Bak olmaz. Bizim simitimiz daha güzel Eskişehir'in simiti. <laughs> Ee, tabii ki güzeldir. Ha. Ha Trabzon şu tarafa mı?
Burası.
Hayır. O taraf mı?
Burası işte ya.
Ha önü mü? Ha burası tamam.
Allah.
Neyse ben şimdi inince şunu bir tutsana, sen iniyorsun ya.
Çok kalacak burada.
Oraya evet. Evet evet haklısın. Tamam tamam unuttum ki tatlım dur. Ben bir yayınımı da kapatayım. Şu üçüncü katta oturuyor oğlum. Sefo. Sakarya nere? Burası Eskişehir. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Kapatayım ben şimdi. Sen alacaklarını al, bana ait olanı ben alırım. Tamam mı? Görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın. Tamam geliyorum.